Hayat bazen garip bir sessizliğe bürünür. Kalbin birini özler, ruhun onunla yeniden buluşmak ister ama karşıdan tek bir işaret bile gelmez. Sessizlik ağırdır. Özellikle de bir zamanlar sana en sıcak duyguları yaşatan birinden geliyorsa. Ama melekler diyor ki bu sessizliğin ardında çok daha derin bir sebep var. İlk başta kırılmış olabilirsin. O sustu, sen bekledin. Belki her gün sosyal medya bildirimlerine baktın. Belki eski mesajlara dönüp durdun. Neden yazmıyor? Gerçekten unuttu mu diye sordun kendine. Ama şimdi zamanı geldi. Melekler bu kişinin hala seni sevdiğini, seni özlediğini ve hatta rüyalarında seni gördüğünü söylüyor. Fakat yazamamasının sebebi korku. Evet, bu kişi hala seni düşünüyor ama kendi içindeki savaşlarla boğuşuyor. Meleklerin mesajı çok net. Bu kişi senin ışığını unutmadı. Hala senin enerjini hissediyor. Hatta bazen senin adını içinden geçirirken gözleri doluyor. Ama geçmişte yaptığı bir hata, seni incittiğini düşündüğü bir an onun elini kolunu bağlamış durumda. Benim yüzümden acı çekti diyor ve geri adım atmaya cesaret edemiyor. Senin güçlü olduğunu biliyor, hayatına devam ettiğini görüyor ve belki de tam da bu yüzden senin dünyana yeniden adım atmaya hakkı olmadığını düşünüyor. Sessizlik onun seçimi değil, cesaret edemeyişinin sonucu. Ama melekler bu kişinin kalbinin derinliklerinde bir şeyin hala seninle olduğunu fısıldıyor. Bu noktada meleklerin uyarısı çok önemli. Onun sessizliğini yoklukla karıştırma. Yokluğu seçmiş değil, sadece senin varlığını hak edecek kadar kendini güçlü hissetmiyor. Ama bu senin yoluna devam etmene engel değil. Çünkü sen sevgiye layıksın. Hak ettiğin, korkmadan seven, yanında durabilen bir kalp. Melekler diyor ki, bu kişi seni seviyor ama kendini yeterli görmüyor. Bu yüzden sana gelmiyor. Belki de bu mesaj onun içindeki sevginin bir yansıması olarak şimdi sana ulaştı. Belki de bu kalbinin içinde yarım kalan bir cümlenin son noktasıdır. Şimdi bir seçim zamanı. Beklemek mi? Devam etmek mi? Belki de en doğru yol kalbini hafifletmek ve kendin için ilerlemeye başlamak. Çünkü bazen gerçek sevgi uzakta bile olsa iyilik dilemektir. Ve belki bir gün cesaret toplayıp sana döndüğünde sen çoktan kendine yepyeni bir hayat kurmuş olacaksın. Meleklerin son mesajı, kalbindeki boşluğu sadece sen doldurabilirsin. Onun sevgisini beklemek yerine kendine sevgiyi vermeye başla. Gerisi ilahi plana kalmış. Bir ritüelle bitirelim. Bugün kendin için bir çiçek al. Ona bakarken şu cümleyi tekrarla. Ben sevgiyi hak ediyorum ve sevgi bana kolaylıkla akıyor. Çünkü gerçekten de sevgi önce seninle başlar. Sessizlik bazen en yüksek çığlıktır.
Özellikle seni en çok seven kişiden geliyorsa, onun sesini duymadığın her an içinde bir başka şüphe büyür. Unuttu mu, vaz mı geçti, yoksa hala mı düşünüyor? Melekler bu sorulara yanıt veriyor bugün. Diyorlar ki o hala seni düşünüyor ama bu düşünceler içinde derin bir utanç, korku ve yetersizlik hissi barınıyor. İlişkiler bazen karmaşık düğümlerle sona erer. Sözler eksik kalır, hisler ifade edilmeden yutulur ve en çok da suskunluk kalır geriye. Meleklerin mesajı o kişinin şu anda içinde yaşadığı duygusal karmaşaya ışık tutuyor. Seni hala seven birinin sana adım atamamasının nedenini anlamak bu sessizliğin gerçek yükünü hafifletmek demektir. Çünkü o kişi hala seninle ilgili her şeyi hatırlıyor. Gülümsediğin anları, söylediğin cümleleri, birlikte geçirdiğiniz zamanı. Ama onun içinde taşıdığı suçluluk duygusu bu güzel anıların üstünü kapatıyor. Ben ona layık değildim düşüncesi her adımını durduruyor. İşte bu noktada melekler sana şunu fısıldıyor. Senin görevin onun eksikliğiyle hayatını sınırlamak değil. Senin yolun açık, senin ışığın güçlü ve senin sevgiyi, ilgiyi, şefkati hak ettiğini bilmen gerekiyor. Bu kişi seni düşünüyor ama kendini bağışlayamıyor. O yüzden uzak duruyor, o yüzden yazmıyor. Ama seni özlüyor mu? Evet. Kalbi hala sana ait mi? Bir kısmı evet. Ama bu sana yeter mi? Bu da senin sorunun. Belki de gerçek iyileşme onun geri dönmesinde değil, senin kendi içine dönmende saklıdır. Çünkü beklemek bazen sadece zaman kaybı değil, aynı zamanda kendi değerini unutmaya başlamaktır. Melekler diyor ki, artık kendin için yaşa. Onun yazıp yazmaması değil, senin kendine ne kadar sevgiyle yaklaştığın önemli. Çünkü gerçek sevgi önce kendi içinden başlar ve oradan dünyaya yayılır. Bir küçük öneri. Bugün kendine zaman ayır. Sevdiğin bir şeyi yap, ruhunu besle ve şu cümleyi kendine fısılda. Ben yeterliyim. Sevgi benim içimde. Kalbin bazen bir şeyleri biliyordur. Herkes sustuğunda iç sesin daha çok konuşur. Belki sen de zaman zaman gece yatağına uzandığında onun seni düşündüğünü hissediyorsun. Belki bir şarkıda, bir rüyada, hatta sokakta gördüğün bir yabancıda onu görür gibi oluyorsun. Bu tesadüf mü? Yoksa meleklerin sana gönderdiği ilahi bir işaret mi? Melekler bu kişiyle arandaki bağın hala tamamen kopmadığını söylüyor. Bu bir aşkın fiziksel olarak sona ermesi değil, ruhsal bir bağlantının sürmeye devam etmesi durumu. O kişi hala seni hissediyor. Kalbinde senin için hala bir yer var. Ama bu yer korkularla, pişmanlıklarla, keşkelerle kaplanmış durumda. Çünkü seni kaybettiğinde sadece birini değil, belki de en saf sevgi halini kaybetti. Belki de hayatında ilk kez içten içe sevmenin ne demek olduğunu seninle öğrendi. Ama korktu. Kendi eksiklikleri, hayatın yükleri, geçmişin yaraları araya girdi ve sustu. Şimdi melekler diyor ki, onun sessizliği bir ceza değil, Kendine verdiği bir sürgün. Çünkü seni kaybettikten sonra içinde bir boşluk oluştu. Ve bu boşluk ne işle, ne insanlarla, ne de başka bir aşkla dolmadı. O hala seni içinde taşıyor ama dile getiremiyor. Seninle ilgili her şeyi hatırlıyor. Senin kokunu, gülüşünü, gözlerinin içine bakarken hissettiği o huzuru. Ama işte tam da bu yüzdendir ki geri dönemiyor. Çünkü o huzura tekrar yaklaşmak ona kaybettiği şeyi hatırlatıyor. Kendine karşı duyduğu suçluluk onu zincirliyor. Sense büyüdün, değiştin, güçlendin ve belki de artık onu affetmeye hazırsın. Ama mesele sadece affetmek değil. Mesele onun da kendini affedebilmesi ve şu an bu noktada değil. Meleklerin söylediklerine göre onun içinde hala bir savaş var. Ben buna layık mıyım sorusu içinden çıkamadığı bir labirent gibi. Ama bu seni durdurmamalı. Çünkü bu hikayede sadece onun değil, senin de bir yolculuğun var. Belki bu sevgi sana sadece bir şey öğretmek için geldi. Belki kendini daha derinlemesine tanıman için, belki de daha büyük bir sevgiye hazırlanman için. Melekler kalbinin sesini dinlemeni istiyor. Ama bu ses geçmişten gelen bir yankıysa onu ilahi planın bir parçası olarak kabul et. Ama yoluna engel olan bir gölge ise onu sevgiyle uğurla. Çünkü hayat devam ediyor ve sen bu hayatın içindeki mucizelere layıksın. Ruhsal olarak hissettiğin o titreşimler sana onun hala seni düşündüğünü fısıldıyor olabilir. Ama unutma, onun düşünceleriyle sınırlı kalmak kendi ışığını kısmaktır. Sen parlamaya devam et. Çünkü melekler seni izliyor ve seni daha büyük bir iyiliğe yönlendirmek için oradalar. Bir küçük pratik. Bugün kalbini açmak için bir mum yak. Gözlerini kapat ve içinden şu cümleyi geçir. Geçmişi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geleceğe umutla yürüyorum ve kalbime iyi geleni seçiyorum. Çünkü sevgi bazen birinin sana geri dönmesi değil, senin kendine dönmenle başlar. Bazen bir mesaj gelmediğinde aslında çok şey söylenmiştir. İnsan kalbi cevap alamadığında kendi içinde senaryolar üretir. Bir merhaba bile gelmediğinde zihnin o sessizliği bin parçaya böler ve her birinden başka bir anlam çıkarmaya çalışır. Melekler bugün o mesajın neden gelmediğini açıklıyor. Seni düşünen ama sana yazamayan o kişi aslında seninle bir iletişimi çoktan başlatmış olabilir. Ama sadece ruhsal düzeyde. Bu kişi telefonuna defalarca senin adını yazıp geri silmiş olabilir. Kalbiyle seninle konuşmuş, hatta kendi içinde yüzlerce kez sana dönmenin provasını yapmış olabilir. Ama parmakları bir türlü gönder tuşuna basamamıştır.
Çünkü o kişi hala kendi iç çatışmalarıyla mücadele ediyor. Melekler diyor ki, onun suskunluğu bir inkar değil, bir iç savaştır. Seni özlediğini kabul ediyor ama bu özlemi dile getirmekten korkuyor. Çünkü yeniden reddedilmekten, yine aynı acıyı yaşamaktan çekiniyor. Ve belki de senin artık onu istemeyeceğin korkusuyla kendini tamamen geri çekmiş durumda. Bu sessizlik geçmişteki bazı olayların gölgesinde büyümüş olabilir. Belki bir yanlış anlaşılma, belki bir tartışma, belki de sadece zamanın kendisi. Ama her ne olursa olsun aranızdaki bağ kopmuş değil. Melekler onun hala senin enerjini hissettiğini ve zaman zaman seninle ilgili işaretler gördüğünü söylüyor. Bu bir rüyada olabilir, bir tesadüfte, hatta bir şarkıda. Kalbinde bir şeyler hala senin için çarpıyor ama dili, parmakları ve cesareti onu yarı yolda bırakıyor ve bu yüzden o mesaj gelmiyor. Çünkü o kişi hala kendine ve sana karşı dürüst olabilecek kadar güçlü hissedemiyor. Ama bu bekleyişin seni yıpratmaması gerekiyor. Melekler sana kendine dönmeni, bu sessizlikte bile kendini sevmeyi öğrenmeni söylüyor. Çünkü sessizlik bazen seni değil, onu anlatır. Onun içinde kopan fırtınaları, onun içinde büyüyen korkuları. Ve sen bu sessizliği anlayışla karşılayabilirsin. Ama kendi yolunu da unutmamalısın. Melekler der ki, seni seven biri bir gün gerçekten cesaret ederse zaten yolunu bulacaktır. Sense şimdi kendi yolunu aydınlatmaya devam et. Bugün bir defter aç, ona sadece bir cümle yaz. Ben kendimi seviyorum ve hayatıma sevgiyi çekiyorum. Çünkü bazen bir mesaj gelmese bile kendi kalbine yazdığın mesaj her şeyi değiştirir. İletişimin en güçlü hali bazen sessizliktir. İnsan konuşmadığında da kalbiyle çok şey anlatabilir. Ve melekler sana diyor ki, bu kişi seninle hala konuşuyor ama kelimelerle değil, kalbiyle, düşünceleriyle, rüyalarında. Onun sustuğuna bakma. Aslında içi kelimelerle dolu ama o kelimeleri kendine bile itiraf edemiyor. Bu kişi geçmişin yükünü hala taşıyor. Sana söyleyemediği şeyler var. Belki özür dilemek istiyor, belki geçmişi geri sarmak. Ama zamanı geriye alamayacağını bildiği için donup kalmış durumda. Kalbinde pişmanlık var, hem de derin bir şekilde. Her gece başını yastığa koyduğunda zihninde seninle geçen anılar dolaşıyor. Bir kahkahan, bir bakışın, hatta belki tartışmalarınız bile. Onun kalbinde sen iz bıraktın. Bu yüzden ne kadar susarsa sussun, melekler onun hala seninle olduğunu söylüyor. Meleklerin mesajı açık. Bu kişi seninle ilgili duygularını bastırmaya çalışsa da içindeki sevgi yok olmamış. O sevgi zamanla sadece bir köşeye itilmiş ama bazı geceler o köşe parlıyor ve o kişi kendi içindeki duvarları yıkmaya başlıyor. Senin adını mırıldanıyor, sana dair hislerini kendi kendine tekrar ediyor.
Ama neden hala susuyor? Melekler diyor ki, korku, reddedilme korkusu, anlayış görememe korkusu ve belki de en çok senin artık onu istememe ihtimali. Bu ihtimal onun kalbini sıkıştırıyor. Bu yüzden o mesaj gelmiyor. Bu yüzden seni izlemekle yetiniyor. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu. Onun sessizliği senin hayatını durdurmamalı. Sen hala kendi yolunda ilerlemeli, kendi hayatını sevmeye devam etmelisin. Çünkü melekler diyor ki, gerçek sevgi önce kendine gösterdiğin sevgiden geçer. Bu sessizliğe rağmen kendi iç sesini duymaya devam et. Senin içindeki sevgi sana yön gösterecek. Belki de bu kişiyle yolların tekrar kesişecek. Ya da bu sessizlik sana kendi içindeki gücü hatırlatacak. Küçük bir ritüelle bitirelim. Bugün aynaya bak ve şu cümleyi söyle. Ben sevgiye layığım. Sessizlik bile beni yıldıramaz. Çünkü sevgi içimde zaten var. Ve unutma, sessizlik bazen en yüksek sevgi çığlığıdır. Meleklerin mesajı bu kez çok açık ve net. O kişi seni unutmadı. Belki yıllar geçti, belki aylar. Ama seninle olan bağ onun kalbinde hala canlı. Dışarıdan ne kadar uzak görünse de içindeki duygular hala senin etrafında dönüyor. O kişi her ne kadar bunu belli etmese de kalbinde senin adınla atan bir yer var. Bu kişi bazen geceleri uyanıyor. Seni düşündüğü için değil ama senin enerjinle uyandığı için. Kalbindeki hisler o kadar derin ve karışık ki kendi bile anlamlandıramıyor. Melekler diyor ki bu kişi sana hala ait hisler taşıyor. Sadece onları ifade edecek dili kaybetmiş durumda. Geçmişte yaşananlar kolay unutulmaz. Özellikle kalp kırıldıysa. Ama meleklerin rehberliğiyle şunu bil. Kırılan her kalp doğru sevgiyle onarılabilir ve bu kişi kalbinde hala sana ait bir yerin olduğunu itiraf ediyor. Sadece sana değil belki ama içten içe kendine. Sessizlik onu koruyor olabilir. Belki de senin yanında olmanın onu daha çok yaralayacağını düşünüyor. Ben onun ışığını söndürdüm diye düşünüyor olabilir. Ve bu suçluluk hissi adım atmasını engelliyor. Ama kalbinin içindeki ışık hala sönmemiş. Melekler diyor ki, o ışık her gece yeniden yanıyor ve seni hatırlatıyor. Bu durumda sana düşen ne? Melekler affetmenin ve kendini özgür bırakmanın önemini vurguluyor. Onun seni sevip sevmediğinden daha önemli olan şey, senin kendini sevip sevmediğin. Kalbini kapatma ama beklentiyle de bağlama. Ritüelimiz bugün şu olsun. Derin bir nefes al, gözlerini kapa ve içinden şu cümleyi söyle. Kalbimdeki sevgiyle barış içindeyim. Geçmişin yükünü bırakıyor, geleceğe sevgiyle yürüyorum.
Unutma, bazen sevgi sessiz bir şarkıdır ve sen o şarkıyı duymayı seçtiğinde kalbin yeniden dans etmeye başlar. Hayat bazen bitti, sandığın anda yeniden başlar. Kalbin yorgundur, gözlerin umutsuzca uzaklara dalar ama birden içinde bir kıvılcım yanar. Meleklerin mesajı tam da bu an için geliyor. O seni unutmadı. Sadece kendini yeniden inşa etmeye çalışıyor. Bu bölümde meleklerin verdiği umut mesajının içeriğine iniyoruz. Kalbinin en derin yerinde hissettiğin o burukluğun aslında bir bağlantının hala sürmekte olduğunun işareti olduğunu göreceksin. Çünkü melekler enerjilerin asla yalan söylemediğini fısıldıyor. Hissettiğin o ani düşünceler, aniden gelen hüzün dalgaları, hepsi onun seni hala düşünmesinin yankısı. Bu kişi hayatının bir dönüm noktasında. Belki iş, belki aile, belki kendi iç dünyasında yaşadığı fırtınalar onu suskunluğa zorladı. Ama melekler bu sessizliğin ardından çıkacak olan şeyin umut olduğunu söylüyor. O kişi şu an hayatında neleri yanlış yaptığını sorguluyor ve en çok da seni neden kaybettiğini. O kişiyle aranda bir köprü hala var. Belki gözle görülmüyor ama ruh seviyesinde bağınız kopmadı. Melekler bu bağın çok değerli olduğunu ve ilahi koruma altında bulunduğunu belirtiyor. Onun yeniden doğması, kendini bulması için zamana ihtiyacı vardı ve senin sevgin bu zamanı ona tanıdı. Birlikte geçen anıları, paylaşılan gülüşleri o kişi sıkça hatırlıyor. Hatta bazen eski fotoğraflara bakarken güzel bir gülüşle seni anıyor. Ama melekler bu hatıraların onun için bir pişmanlık olduğunu söylüyor. Seni yeniden kaybetmemek için yeniden kazanmayı umut ediyor. Bu bölümde sana düşen, umut ile hayal kırıklığı arasındaki ince çizgiyi dengede tutmak. Kalbin hala bir şeyler hissediyorsa bunu bastırmak yerine anlamlandırmaya çalış. Melekler seni destekliyor ve seni yüksek sevgi frekansında tutmak için yanında. Bir ritüel yapalım. Bugün gece yatmadan önce bir mumu yak. Sessizce şöyle de: Işık benim kalbimde yanıyor. Sevgiyle gelen her bağlantıya kapım açık. Korkuyla gelen her bağlantıya ise şefkatle veda ediyorum. Unutma, umut bir şans değil, bir inancın ürünüdür. Ve sen inandığın sürece sevgi seni hep bulur. Meleklerin mesajı bu kez çok daha içten ve sezgisel. Bu kişi seni sadece hatırlamıyor, seni rüyalarında görüyor. Ve o rüyalar sadece geçmişin yankısı değil, kalbinin içinde hala devam eden bir hikayenin parçaları. Rüyalar bazen bastırılmış duyguların, bazen söylenmemiş cümlelerin yankısıdır. Ve bu kişi sana söyleyemediklerini rüyalarında yaşıyor. Bu rüyalarda sana dokunuyor, seninle konuşuyor, hatta senden af diliyor olabilir. Çünkü bilinçaltı gerçeğin bastırıldığı yerde özgürce konuşur. Melekler diyor ki, O kişi seni hala kalbinde taşıyor ama artık rüyalarında seninle yüzleşiyor. Bu yüzleşme onun için iyileşmenin başlangıcı olabilir. Belki de sen de zaman zaman onunla ilgili rüyalar görüyorsun. Rastlantı değil, iki kalp arasındaki bağ zaman ve mesafe tanımaz. Eğer o seni düşünüyorsa senin ruhun da bunu hissediyor ve rüyalar bu görünmez bağın en saf kanıtıdır. Melekler bu noktada seni uyarıyor. Bu rüyalar seni duygusal bir döngüye sokmasın. Onu hala sevmen, onunla ilgili hala umut taşıyor olman çok insani. Ama bu rüyaların seni beklemeye itmesine izin verme. Onları birer mesaj gibi gör, kapanmamış bir defterin son sayfası gibi. Bu kişi seninle ilgili hala çözülmemiş duygulara sahip ve senin enerjine hala bağlanmış durumda. Ama bu senin kendi yolculuğunu durdurmanı gerektirmez. Onun seni sevmesi yeterli değil. Önemli olan bu sevgiyi yaşama cesareti gösterebilmesi. Melekler diyor ki, o kişi hala seni seviyor ama hala cesareti yok. Şimdi bir ritüel zamanı. Gece yatmadan önce bir mum yak. Ona bakarken şu cümleyi fısılda. Gelen rüyalarda sadece sevgiyle buluşmak istiyorum. Geçmişin yüklerini ilahi ışığa teslim ediyorum. Bu ritüel hem seni koruyacak hem de ruhunun rüyalarda güçlenmesini sağlayacak. Unutma, rüyalar sadece gecenin değil, kalbin de aynasıdır. Ve bu aynada gördüklerin sana hangi duygunun hala seninle olduğunu gösterebilir. Meleklerin mesajı bu defa sadece karşı tarafla ilgili değil, tamamen seninle ilgili. Uzun zamandır bir başkasını düşünerek, onun seni sevip sevmediğini anlamaya çalışarak kendi duygularını bir kenara ittin. Ama artık vakit geldi. Melekler seni kendi merkezine dönmeye davet ediyor. Seni bekleyen en büyük sevgi, başkalarından değil, kendi kalbinden akacak olan, geçmişte seni yoran, sana zarar veren ya da seni beklemeye iten her şey seni kendinden uzaklaştırdı. Melekler bu bağın hala hissediliyor olmasını anladıklarını söylüyor ama seni asıl olarak kendi iç sesine dönmeye çağırıyor. Kalbinin içindeki ışığı yönlendirecek kişi sensin. Onu sevdiğin kadar kendini de sevebilir misin? Bu noktada meleklerin en önemli uyarısı şu. Kendini görmezden gelmek, başkalarını beklemekten çok daha yıpratıcıdır. Kalbinde biri için yer bırakmak güzel ama kendi kalbinde kendine yer bırakmadıysan bu sevgi seni iyileştirmeyecektir. Gerçek iyileşme kendi iç dünyana sarılmakla başlar. Bu bölümde seni bir gerçeklikle yüzleştireceğim. O seni düşünüyor olabilir, rüya görüyor olabilir ki hatta seni hala seviyor da olabilir. Ama eğer bu seni beklemeye, hayatını ertelemeye, duygularını baskılamaya itiyorsa o zaman bu sevgi sana hizmet etmiyor. Meleklerin sesi bu noktada net, kendine dön. Şu anda çok derin bir farkındalık kazanman isteniyor.
Bu bölümde kalbinin merkezine geri dönmeyi öğreneceksin. Kendini hatırlayacaksın. Sadece onun seni sevip sevmediğini değil, senin kendine olan sevgini de sorgulayacaksın. Çünkü melekler diyor ki, kalbini başkaları için bekletme. Kalbinin en önemli misafiri sen ol. Bir ritüelle bu bölümü de güçlendirelim. Bu gece aynanın karşısına geç. Gözlerinin içine bakarak şu cümleyi söyle. Ben kendi sevgimin en büyük kaynağıyım. Başkalarının sevgisini beklemek yerine kendime sevgiyle sarılıyorum. Gözlerinden yaş gelebilir, için titreyebilir. Ama bu sarsıntı ruhunun yeniden uyanışıdır. Bu meleklerin sana sunduğu en değerli armağandır. Kendinle yeniden bağ kurmak. Unutma, seni gerçekten seven hiç kimse seni kendinden uzaklaştırmaz. O yüzden bu dönemde yapacağın her adım senin için olacak. Ve işte o zaman sevgi zaten seni bulacak. Meleklerin mesajı bu kez bir uyanışa işaret ediyor. Belki bugüne kadar onun suskunluğu senin yolculuğunda büyük bir boşluk yaratmış olabilir. Ama artık evren o boşluğu farkındalıkla doldurman gerektiğini fısıldıyor. Bu kişi hala seni seviyor olabilir ama bu sevgi seni bekletmek ya da yavaşlatmak için değil, seni yükseltmek için var. Çünkü kader sadece geçmişle yazılmaz. Her yeni gün senin kaleminde yeniden şekillenir. Bu kişi seni seviyor olabilir ama bu sevgi harekete geçmiyorsa ilahi düzen sana başka yolların açıldığını söylüyor olabilir. Melekler diyor ki, kalbin kırılmış olsa bile ruhun güçleniyor ve bu güç seni yepyeni bir kaderin kapısına getiriyor. Belki bu kapının ardında o kişi yok ama sen varsın. Kendi ışığınla, kendi hakikatinle. Şu anda yaşadığın içsel dalgalanmalar aslında dönüşümün habercisidir. Melekler senin yanındalar ve sana şunu fısıldıyorlar. O kişi seni hala seviyor olabilir ama senin hak ettiğin sevgi sadece hislerde değil, eylemlerde de kendini gösteren bir sevgidir. Artık senin için beklemek değil, ilerlemek zamanı. Geçmişin gölgesiyle yüzleşmek kolay değildir. Hele ki kalbinde hala bir parça umut taşıyorsan. Ama meleklerin sana olan mesajı açık. Umutla sevgi arasındaki farkı gör. Umut bazen seni oyalar ama gerçek sevgi seni özgürleştirir ve senin artık özgür olmaya ihtiyacın var. Belki de o kişinin hayatında şu anda onu bağlayan başka sorumluluklar, başka korkular, başka karmaşalar var. Ama bu onun yolculuğu. Senin yolculuğunsa kalbini iyileştirmek ve kendi iç sesine güvenmek. Melekler diyor ki, başkasının suskunluğu senin kaderini belirlememeli. Şimdi yeni bir ritüel zamanı. Bugün kendi adını bir kağıda yaz. Altına da şu cümleyi ekle. Kaderimi sevgiyle yeniden yazıyorum. Bu kağıdı yastığının altına koy ve uyumadan önce şu duayı fısılda. Yaradanım, beni sadece bana iyi gelecek olan sevgilere yönlendir.
Çünkü sen sevginin en hak edilmiş haline layıksın. Sessizlikle değil, cesaretle gelen bir aşka layıksın. Unutma, melekler seni izliyor ve onların rehberliğinde yazılan kader daima ışıkla doludur. Meleklerin mesajı artık bir sonuca dönüşüyor. Sana olan özlem sadece bir duygudan ibaret değil. O kişi hala seni düşünüyorsa ve bu düşünce içinde derinleşmişse bu kalpten gelen bir çağrıdır. Ama unutmamalısın ki bir kalpten çıkan çağrı, diğer kalp karşılık verene kadar sadece titreşimdir. Melekler sana şunu söylüyor. Onun suskunluğu seni değersiz kılmak için değil, kendi iç savaşıyla başa çıkmaya çalıştığı içindir. O kişi seni unutmadı. Aksine seni düşündüğü her an içi sızlıyor olabilir. Ama bazı insanlar kalplerindeki özlemi dışa vurmakta zorlanır ve bu senin suçun değildir. Şimdi içini rahatlatacak bir gerçek var. Onun ruhu senin ruhunu hissediyor. Rüyalarında belki onu görüyorsun. Beklenmedik anda onu hatırlıyorsun ya da bir şarkı çalıyor ve kalbin çarpıyor. Bunlar rastlantı değil. Bunlar ruhsal bağların yankıları. Melekler diyor ki, eğer bir kişi seni bu kadar yoğun bir şekilde özlüyorsa ve hala adını içinde fısıldıyorsa bu bağ kopmamış demektir. Ama bu bağın yönü değişebilir. Artık sen bu bağı kendin için şifaya çevirmelisin. Özlem seni tüketmemeli, seni dönüştürmeli. Bir kağıt al, onun adını yaz. Altına da şu cümleyi: Sana duyduğum özlemi artık kendime şifa olarak kabul ediyorum. Bu kağıdı sevdiğin bir kitabın arasına koy. Her baktığında hatırla, bu özlem seni yıkan değil, seni büyüten bir güç olsun. Belki bir gün yollarınız tekrar kesişecek. Belki de bu mesaj onun ruhuna bir titreşim olarak ulaşacak. Ama şimdi senin yapman gereken kendi iç yolculuğuna devam etmek. Çünkü sen sevgiye layıksın ve o sevgi önce kendinle başlar. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa bu bir tesadüf değil. Kalbinin en derin yerlerinde hissettiğin özlem sadece geçmişin yankısı değil, aynı zamanda geleceğe açılan bir kapı olabilir. Meleklerin fısıltılarını duyabildiysen artık daha bilinçli adımlar atma zamanın geldi. Kendine dön, içine bak ve seni hala taşıyan bağları sevgiyle kabul et. Bu mesajı okuduysan evrenden gelen bu uyarıyı ciddiye al. Çünkü her ruh kendi yolculuğunda yalnız görünse de aslında görünmeyen bir sevgiyle sarılmıştır. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda duygularını paylaşmayı ve bu mesajı ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutma. Unutma, sen yalnız değilsin. Ve bu mesaj tam da sana gelmesi gereken zamanda ulaştı. Işık seninle olsun.